Merhabalar, ben Ahmet. Bu videoda gece boyunca alışveriş merkezinde gizlice kalmayı deneyeceğiz. Bir markayla anlaşmamız olsaydı onun mağazasında kalırdık. Ama herhangi bir markayla anlaşmamız olmadığı için random bir mağaza seçip onun içinde saklanacağız. Kurti şu anda AVM'nin otoparkında bizi bekliyor. Daha fazla bekletmeden Kurti'nin yanına gidiyoruz.
Kanka bak şimdi, ben AVM'nin planını çıkardım. Tek yapmamız gereken AVM kapanmadan önce bir yere saklanıp herkesin çıkmasını beklemek. Gece nöbette toplam 5 tane güvenlik oluyor. Onlar da zaten alt katta birbirleriyle muhabbet ediyorlar. Hayatta fark etmezler bizi.
Nereye saklanacağız peki?
Bir restorana falan saklanalım da gece acıkırsak bir şeyler yeriz en azından.
Olmaz kanka, restoranları didik didik ediyorlardır. Sinema salonuna falan mı saklansak?
Sinema salonları kapalı. Nasıl gireceğiz oraya?
Doğru. Pandemiye bak, challenge videosunu bile etkiliyor. Neyse, biz en iyisi bir marketin deposuna saklanalım.
Alışveriş merkezimiz 10 dakika içinde kapanacaktır. Alışverişlerinizi tamamlayıp kasalara yönelmenizi rica eder, iyi akşamlar dileriz.
İşte başlıyoruz. Yaptık valla. Resmen AVM'de bir tek biz varız. Bayağıdır gelen giden de yok. Çıksak mı artık?
Aynen kanka. Çıkalım da bir şeyler atıştıralım. Bütün dükkanlar bizimle de olsa.
<laughs>
Şşş, sessiz ol.
Kenan abi, haftalardır gece nöbetindeyiz. Bir olay oldu da yok. Sabaha kadar bekliyoruz saf saf.
Hiç sorma Hüseyin. Bir atraksiyon falan olsa da bize de heyecan olsa. Adam vurmaya yer arıyorum zaten.
Kurti, vuracaklar lan bizi.
Kanka gözünü seveyim, sessiz ol. Nereden çıktı bu video ya? Evde mis gibi gülmeme challenge çekelim dedim sana.
Eskiden gençler heyecan arıyordu. Video video ayağına geliyorlardı. Onları bulup sabaha kadar dövüyorduk. En azından canımız sıkılmıyordu. Şimdi o da yok. Kurti.
Efendim?
Demedi deme, bunlar bizi tokat manyağı yapar. Neyse Kenan abi, aşağı inelim de sana bir çay ısmarlayayım. İçimiz ısınsın. <coughs> Kim var orada?
Kanka, buradan sonra da kıyafet alışverişi yapalım. Bayağıdır gelmiyorduk, iyi oldu.
Aynen aynen. Sonra da bir şeyler yeriz. Ne diyorsunuz oğlum siz? Saatin kaç olduğundan haberiniz var mı? Aa, gece olmuş. Alışveriş yaparken hiç fark etmedik abi. Gidelim biz en iyisi. Anlaşıldı gençler. Kenan abi, Mahmutları ara gelsinler. Bu gece şenlik var.
<laughs>